Hastane önünde incir ağacı, anam acı. Doktor bulamadı bana ilacı, anam ilacı. Doktor bulamadı bana
ilacı, annem ilacı.
Baştabip geliyor zehirden acı, anam ay acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, anam dert oldu.
Papa singt alleine jetzt.
Ellerini vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Mezarımı kazın bayıra düze, anam ay düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, anam ay yüze. Yönünü çevirin sıladan yüze, anam ay yüze. Benden selam söylen sevdiğinize, sevdiğinize. Başına koysun karalar bağlasın, anam ağlasın. Gurbet elde kaldım diye ağlasın, anam ağlasın.